Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Baştan da gördüğünüz üzere bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz. Yeni sezon gelmiş, Fall Guys'ı bir deneyimleyelim dedim. Ben daha önce tabii ki oynadım, üzerindeki ananas kıyafeti falan daha önceden almıştım. Şimdi hemen maçı başlatalım, o sırada konuşalım. Dediğim gibi kanala tek Fortnite değil, başka oyun videoları da atmaya çalışıyorum başka kitleler için. Genel bir oyun kanalı olduğu için. Ama çoğunlukla Fortnite oynadığım için Fortnite atıyorum. Yeni sezonunda e, dün mü ondan önceki gün ne geldi herhalde, yeni gelmiş. Bir gireyim dedim oyuna. Normalde ben ikinci sezonunda bıraktım. E, hoşuma giderse bir daha oynayacağım. Biraz daha şey e, basitleşti, e, basit yapmışlar kıyafet almayı falan. Artık eskisi gibi değil. Eskiden parayla alınabiliyordu. Paralı P E S vardı. Şimdi her taraf her şey bedava şu an. Bakalım, ama ben şey keşfettim. Serverlar biraz geç buluyor. Yani böyle eski, eskiden sanki daha hızlıydı. Yeni sezon olduğu için çok kişi görüyor. Bence daha da hızlı bulmalıydı. Yani bayağı bir serverlar kötü oyunda. Bakalım hangi harita geldi. Bu haritayı çok sevmiyorum ama geçerim. Basit. Ama sevmiyorum. Eğer bu tur eğlenirsek bir dahakinde de başlayacağım. Yani iki maç atacağım. Bunda eğlenirsek. Zaten kısa bir video olacak. Beğenirseniz daha çok çekerim. Oyunda yeniyim. O yüzden biraz kötüyüm. Oyunu falan yazmayın yorumlarda. Ama bunu geçerim diye düşünüyorum yani, bilmiyorum. Geçemeyebilirim. Bazen öyle çok kanser olabiliyor mesela. Sağ taraf akıyor, sol tarafta full dik duruyor. E, tahterevalli tarz şeyler. Tamamen şans oyunu zaten. Ama çok iyi yerdeyim. <laughs> Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Solu seçtim. İnşallah üzülmem bu karardan dolayı. Burası çok ağır abi, biz gideceğiz ya. Direkt gidici gözüyle bakıyorum ben bize. Zaten belliydi abi, orası dolu. Oğlum burada kim var böyle dümdüz burası ha? Hadi hadi hadi. Hadi düz, düz duvara tırman lan. Tamam, checkpoint'i aldık. Şu an ilerisi dolu ama illa düşerler yani. Çünkü ileride illa tıkanıyor. Tamam, buradaki checkpoint'i şu an çok güzel. Bence soldan mı sağdan mı, sol. Solda az kişi var ama. Oğlum ağırlık verin de, ağırlık verin de o tarafa gitsin işte ya. Dimdik durmuş. Bundan bahsediyorum işte, şans işi. Ve geçtiler abi. Ben gidince geçtiler. Böyle bir şey var mı? <sighs> Bazen cidden çıldırasım geliyor.
Oha, at var. Şimdi keşke ona bende de olsa. Hadi oğlum düz duvara tırman lan. Ha, fırsattan hemen son checkpoint'e de geldik. Bundan sonra direkt giden kazanıyor. Bence yapabiliriz. Yarısı tamamladı ama ileridekiler düşer. Mavi daha iyi. Mavi çok ağırlık geldi maviye. Hadi oğlum düz duvara. Abi niye düz duvar ya? Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi oğlum. Yaptık lan, son kişiyiz belki de abi. Son kişi değiliz pardon ama tam şeyinde yaptık, kılı kılına yaptım. Ama bir kişi direkt quit atmış herhalde yeniliğini alınca. Among Us şeyi falan da var. Ee, bunların Battle Pass mi deniyor ne deniyor bilmiyorum. Sezon bileti mi, savaş bileti mi? Öyle bir şey de var. Bakalım hangi map gelecek. Yeni bir şey gelsin böyle güzel bir tane. Bunu ilk defa oynayacağım. Hiç daha önce de görmedim. Böyle bir map hatırlıyor gibiyim sanki ama hiç oyundan takip etmediğim için. Bence yapabilirim ya, çok zor gözükmüyor. Sanki ben bunu oynamadım da görmüş gibiyim. Oyunu şey yapmadan önce birkaç oyun videosu izledim Fall Guys'ta yeni sezonu görmek için. otuz üç kişi alınacak sadece. Oğlum herkes ittiriyor. Tam üzerime geliyordu, son anda kurtuldum. Aslında zor map değil şu ana kadar. Bakalım devamlı. Oo, burası zor. Burası kayıyor. Son anda kurtuldum. Bir daha abi, tamam. Şu an güzel gidiyoruz ama herkes güzel gidiyor. Bence soldan gitmek daha iyi. Orası riskli. Oha lan, bu sesleri falan çok acayip güzel olmuş. Şu yeşile basan cici. İttirmeyin oğlum, ittirmeyin lan. Oğlum ittirmeyin. Bitirdim bitirdim, ittirmeyin. Abi Allah kahretsin şu rüzgarı ya. Abi ya. Neyse hala bitmedi.
Oğlum böyle bir ittirme yok. Bu direkt ortaymış abi. Mal gibi atladık oradan. Hadi. Let's go. İkinciyi de geçtik abi. Son anda ama geçmeyi başardık mı? Başardık. Ben ona bakarım. Son anda başardık. Hep son anda gidiyor şu ana kadar ama başımıza talihsiz olaylar geldiği için. otuz üç kişi kaldı, bakalım. Şöyle güzel bir eğlenceli bir mod açsın. Sevdiğim veya yapabileceğim. Hayatımda da hiç win almadım bu arada, onu da hatırlatayım. <laughs> Belki alırız diye söylüyorum. Bakalım ne geldi. Takım oyunu gelmesin. Aa bu güzel, bunu seviyorum. Daha önce vardı zaten. Bu güzel de bu da biraz şan, e, şans işi. Çünkü böyle abuk sabuk yerlerden sekiyor filan. Bazen yukarıdan böyle dümdüz bir odun atıyorlar. O da çok sinir bozuyor. Şu an kanal, kalan herkes iyi oyuncular. Bak şu ortadan gelen tahta biraz sıkıntı. Oha gidemiyoruz lan. Çok yavaş giriyor. Eskiden bu kadar değildi. Oha en öndeki ne yapmış öyle? Sağ sol yapınca hızlı mı gidiyorduk? Öyle bir şey mi vardı? Üçüncü benim bu arada map'te şu an. Ananasın meyve kardeşliğinden dolayı bana vurmamaları lazım. Normal şart. Aa bitirdim lan. Tarçın vurma. Hop easy abi. Baba dördüncü oldu. Baba dördüncü oldu. Bunlar hala mücadele veriyor. Bu çok basitmiş ya. Hızlı bitti yani, kısaltmışlar galiba. <laughs> Oğlum bunlar daha en başta lan. Bot Bek ne, ne biçim isimse. <laughs> Adam yürüyemiyor. Boynu falan kırıldı ama biz tamamladık, ben ona bakarım. Kimse umurumda değil. Şu pembeler bot galiba. Böyle sade pembe olanlar. Genelde bot gibi gözüküyorlar ama. Ve yirmi bir kişiyle bakalım. Ne final oluyor? Bir çeyrek final mi oluyor? Yarı final veya çeyrek finaldeyiz. Şu mavili buzlu hep bayağı eğlenceli. Ne hmm, bu ne lan? Aa, hiç oynamadım. Hiç oynamadım, bakalım nasıl map. Bu mantığı ne lan, çok saçma. Karşıdan bir şeyler mi fırlatacaklar yani? Bakalım. Yarış değil çünkü map yani. Oraya giden win mi alıyor lan? Direkt win round'uysa var ya. E Ha bunlar geliyor. yirmi bir kişi tamamlayacak.
Bu ne lan, bu bizi götürüyor. Yani arkaya götürüp düşürmeye çalışıyor. Ama bu engellerden sıyrılacağız. Tamam, anladım abi. Anladım abi. Yolla gelsin lan. Oğlum ölüyor mu? Oğlum ölüyorum, niye bana, beni vuruyor sürekli bunlar? Burası zormuş. Tamam, sakin ol abi. Kardeşlik varken niye bu aşağı doğru? Ha tamam. Güzel abi. Öldün mü şimdi? Lan böyle bir şey yok ya. Keşke gitmeseydim. Neyse bunu atlayalım. Bence güzel gittim de. Bu son muydu lan? Değildi galiba. Anlamadım. Aa, yeni bir şey geldi. Ve sonra da kral tacı veriliyor. Kral tacı galiba win alınca veriliyor ama artık şeyde de veriliyor. Bir inceleyelim o bunların Battle Pass'ini, ismini bilmiyorum. Bakalım abi. Ee, bunlar güzel. Bunları biriktirince çok en, yani beş bunlardan beş tanesi ve üç tanesine böyle çok değerli şeyler alınabiliyor. Şu köpek balığı seti güzelmiş. Altını zaten aldık az önce. Hızlı hızlı geçeceğim. Bunlardan iki tane. Bu disko topu bence çok kötü. Büyük ya baya. O yüzden. Altta çözemedim neydi ha? Among Us. Among Us karakteri de çok güzel. Bunu da çok istiyorum. üç bin beş yüz bayağı para. Yani iyi para. beş bin de bayağı para. Bu çok güzel değilmiş. Şu da çok şey değil. Bu güzel. Dans o güzel o da. Bu beş de bayağı iyi. Direkt legendary bir şey alabilirsin. Bu, ve bu zaten efsane. Ya ben nereye kadar gelebilirim abi? Çok oyuna girmem. Şuraya kadar gelsem bir dakika bakayım nereye. Among Us'ı alsam yeter. Şunu da alayım. yirmi yedi de benim için finaldir. Ben oraya kadar gelmeye çalışacağım. Şu anda aşama sekizim çünkü yeni başladım. Bir dolabımı da göstereyim kısaca nelerim var. Şunlar var. Şu kurt zaten ilk başlayınca verilmişti. Şu bilmem yeni gelmiş. Bunu bunlardan birini ben satın aldım, hangisi bilmiyorum, galiba bu. Bu var, bu var, bunlar var işte. Bu kadar eşyam var. Burada da bunlar var. Bu videoda bu kadardı. Kısa bir Among Us, Among Us diyorum ya. Ee, neydi? Fall Guys videosu çekmek istedim. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan like atıp kanala abone değilseniz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz.